Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya az önce duyurdu. Türkiye'den satın alacağız dedi. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak, Rusya'da üretilmeyen ekipmanların tedarikini Türkiye'den yapacaklarını söyledi. Türkiye'nin Rusya için önemli bir ticari ortak olduğunu belirten Rusya Başbakan Yardımcısı Novak, Rusya'da üretilmeyen ekipmanların tedarikinin gündemdeki konular arasında olduğunu söyledi. Novak, örneğin bu tür ekipmanların üretiminin Rusya'da yerelleştirilmesi, üçüncü ülkelerden teslimatlar. Bütün bu konuları hükümetler arası komisyonlar düzeyinde, Türk yetkililerle ve kendi aramızdaki iş düzeyinde tartışıyoruz ifadelerini kullandı. Novak, Uluslararası Ekonomi Forumu kapsamında Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı değerlendirmede Türkiye'nin uzun süredir Rusya için önemli bir ekonomik ve ticari ortak olduğunu söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sürekli temas halinde olduklarını belirten Başbakan Yardımcısı, ticaret hacmimiz geçen yıl %57 artarak 33 milyar dolara ulaştı ve karşılıklı ticareti artırmak için görevlerimizi yerine getiriyoruz dedi. Rusya'da ve Türkiye'de karşılıklı büyük yatırım projeleri yürütüldüğünü bildiren Başbakan, büyük yatırım projeleri arasında Türk Akım, Akkuyu Nükleer Güç Santrali ve gaz kamyon fabrikaları da bulunuyor ifadelerini kullandı. Novak, Türkiye'de çok sayıda Rus şirketinin inşaat sektöründe faaliyet gösterdiğini ifade etti. Alexander Novak, Türkiye ile Rusya arasındaki işbirliğini geliştirmek için önemli fırsatlar olduğunu ifade ederek, Türkiye'den Rusya'ya, Rusya'dan da Türkiye'ye ürünlerin teslimatı için Türkiye'nin bir nakliye ve lojistik merkezi olarak kullanılması da dahil olmak üzere ülkemiz arasındaki bu tür işbirliklerinin daha gelişerek ek olarak artmasını istiyoruz dedi. Rusya'da üretilmeyen ekipmanların tedarikinin de gündemdeki konular arasında yer aldığını anlatan Novak, örneğin bu tür ekipmanların üretiminin Rusya'da yerelleştirilmesi, üçüncü ülkelerden teslimat. Bütün bu konuları hükümetler arası komisyonlar düzeyinde, Türk yetkililerle ve kendi aramızda iş düzeyinde tartışıyoruz dedi. Rusya Başbakan Yardımcısı Novak, daha fazla ortak işbirliği geliştirilmesine yönelik dün Rus ve Türk iş dünyasının toplantılar gerçekleştirdiğini duyurdu. Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la birlikte bu konuda çalışmalar yürüttüklerini aktaran Novak, işletmelerin projeleri uygulayabilmesi, maliyetleri ve idari engelleri azaltabilmesi bizim için önemli ve meslektaşlarımla birlikte yaptığımız da bu ifadelerini kullandı.